Muhammedcan belki sana e, kısmetin açılır. Bir, bir bin bakalım, belki sana nasip olur yani. yüz elli cc getirin kardeşim. Disk de koyun artık, eksikleri yapın.
Artık yüz elli yok, yüz altmış. P C X yüz elli çıktı. Yamaha dedi arttırıyorum yüz elli beş.
Şak!
Ondan sonra Honda bir kaldı.
Ne yapıyor bunlar diye.
Honda yüz yirmi beş yüz yirmi beş devam.
Tam bunlar bunları düşünürken şak!
Sonra yapıştırdı yüz altmışı koydu masaya. Evet arkadaşlar, Motofizikletçi'den hepinize merhabalar, saygılar, selamlar. Köprünün altından geç dedi, şey yap dedi. Gel dedi. Yani ben pek bir fark şey yapamadım ama ben işte bende bendeki çantanın ön şeyin olmaması biraz daha böyle kıvrak gibi hissettirdi. Ama tabii ki o ağırlıktan dolayıdır büyük ihtimalle. Benimkini de söksem böyle hissettirir. Ee, gittim sıfırladım. Gittim biraz trafikte takıldım. iki nokta dört yaktı. Hani ben altmış kiloyum falan. O bağlamda çok fazla yakmıyor ki sıkışık makine olmasına rağmen. Herhalde bu ön camı olmadığından dolayı bana sanki motor böyle önden çok hemen çabuk bitiyormuş gibi geliyor ya. Oh. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Benim P C X'e göre ya benim P C X bir miktar kullanıldığından dolayı amortisörleri yumuşamış veyahut bunun amortisörlerini o kadar da yumuşak yapmayalım demişler. Arka tekeri biraz ufaltmışlar. Sanki e, şeye göre biraz bizim P C X'e göre sertleştirmişler arkayı. Oh. Bana öyle geldi. Amortisörler sertleşmiş. Biraz N MAX'e yaklaşmış. Eski P C X'lerle N MAX'in ortasına doğru gelmiş. Hani biraz daha sportif olmaya şey. Onun haricinde arka teker ufak. Ama çapına baktığımız zaman çapı büyük tabi.
Aynı e, N Max'le aynı yapmış. Ve ebat en, en boy aynı yapmış.
Sen N MAX'in ikini hatırlıyor musun? yüz otuz yetmiş on üç var.
Aynı.
on üç inç var.
Aynı.
Ön taraf on, on dörde devam galiba.
Aynen.
Aynen on, on dörde devam yüz on. Arka tarafı yüz otuz yapmışlar.
Biraz da artık acımışlar e, şeye. Ulan e, şi, ne kablo, kablolar kısa devre olup duruyor diye olmasın diye bak şunu koyuvermişler.
Bizimkinde yoktu değil mi şundan?
Aslında burada attığı sular var ya, içerideki kabloları kısa devre yaptırıyor.
Aynen doğru. Bak şuradan kapatmışlar. Bizde de vardı o da. Şunu da eklemeleri çok güzel olmuş.
Ne bileyim ben. Ya da kardeşim parça yapsın, boş ver, ye, yesin biraz motorun arabayı.
Oo baba.
Ha.
Bak bura büyümüş işte.
Aynen. Ha, biraz zaten motor biraz genişlemiş gözüküyor, evet.
Motor genişlemiş. Arka teker ufaldığı için bak burası böyle şey küt geliyordu, böyle tık geliyordu.
Böyle köşeli geliyor.
Biraz böyle şey yapmışlar.
Ha.
İyi olmuş.
Bayağı der- derinleşmiş.
Ön taraf kapansın zaten. Boş. Ön motor tarafı kapansın. Oraya çok pislik atıyor çünkü o yüzden.
Baba elini çek, şunu kapatayım. Bu tuta, tutamaç da şeydi. Basit bir sistemdi. Şimdi böyle şey yapmışlar. Şöyle de tut, tutabilirsiniz. Şöyle de kalıyor. Şöyle de kapatabiliyorsunuz. Aa dur. Bu bunun bir şeymiş. Hacılamayalım hemen. Gösterge güzel. Hani eski P C X'e göre pek artı bir şey gelmemiş. Yok, sete değil. Sele basacağız. Ee, H S T C yani şu özelliği açık mı kapalı mı bilmiyorum. Dur bakayım.
Buradan kapı, buradan açıp kapatıyoruz.
Şu an açık mı? Yanmasını mı bekleyeceğiz? Ha, şu an kapattık mesela.
Şu an açıldı.
Açık hale getirelim. Şu anda start stop'ta duruyor.
Start stop çok ısındıktan sonra şey yapar. Sehpayı açtınız, durdunuz ya.
Aha. Peki bu şu an, ha, şu an stop etti. Şey yapıyor, ışığını gösteriyor. Baba sen bir gaz versene şeye. Orta sehpada ne yapıyor merak ediyorum.
Gibi çalışıyor ya. Bu biraz daha böyle sanki bu tek zaman, zamansız motorlar var ya, onun gibi çalışıyor.
<laughs> Sizin diyelim mi?
Aa hakikaten öyle.
T C S
Ha, ya, T C S devreye girince hakikaten zın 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 yapıyor.
T C S var ya.
Ha, bak, bak, bak. He.
O bunda T C S de vardı değil mi? Arka sehpaya kaldırınca, gaz verince tık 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 hakikaten çift zamanlı motor sesi çıkıyor.
Ulan oğlum lan. Tabii şey yapıyor. Denge.
Zın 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 zın.
Kardeşim kay kayıyorsun, düzeltiyorum mesela.
Aynen. T C S
<laughs> He.
Aa şey iki, iki zamanlı gibi yapıyor.
Aynen.
Forza'da denemiştik bunu, yapamamıştık da. Onu merak ettim çünkü X-Max'in yüz yirmi beşinde falan öyle bir iki zamanlı gibi ses çıkartıyor falan diye bir muhabbetimiz olmuştu. Bunda da aynı şey yapıyor.
Ya, yapması ya ben o ben o, ha, o hatayı yaşadım.
Integra'da.
Integra'da ben bir keresinde ulan a, a, dükkana girecektim ben onunla da.
Integra ama baba makine şimdi.
Şeyden, buradan çıkarken kıç bir attı.
<laughs>
Ondan sonra beni bir tur attırdı şöyle. <laughs>
Şimdi nasıl, şunu bir kapatalım. Ee, fuel, fuel açalım.
Ama eski model. Onlar yenilerde yoktur öyle bir şey.
Bizim P C X'lerde buradan şey, eldiveni çıkartırsın böyle, basarsın, şuradan bir tırnaklama muhabbeti olur.
He.
Hani böyle biraz kendini istekli atıyor. O bağlamda sıkıntı yapmaz gibi.
Biraz.
Bak adamlar buraya yer de koymuşlar. Şöyle, aa bak bunun için adam düşünmüş.
Ha.
Altın elbiseli adamdan numuneyi almışlar.
Sağ ol canım.
Ben o sırada tabii paramı arıyorum.
Eksik olma. Sonra pompacı alıp bunu böyle ne diyorsun lan deyip kafana vurmuyor mu?
Evet. <laughs>
Dur şunu da yerine koyalım. Bak burada ne var? Ya bu Type-C'leri buraya niye koyuyorlar? Bana normal U S B lazım veya şey lazım. Çakmak çıkışı lazım. Type-C bilmiyorum ya. Çok kullanışlı oldu mu? Ne düşünüyorsunuz o konuda?
Aslında hiç düşünemiyorlar abi. Şuradan bir delik açsınlar. Ya, ya şuradan. Bu, burayı sıkıştıramıyorsun ki kardeşim. Bunu kapatamıyorsun. Bu, böyle açık mı çalıştıracaksın ya da içeride mi? Buradan şey, buradan bir he.
Telefon tutacağız olacak işte.
Aynen öyle.
Ya buraya koyacak onu. Aynen.
Şu muhabbet çok amatör durmamış mı ya? Nasıl bir şey? İçine ne saklamışlar bunun?
Sonradan e, sonradan evet, görüntüyü bozmuş o. Burada sanki sonradan eklenmiş bir şey, yapıştırılmış gibi bir şey.
Aynen. Ne bu, sigorta mı bu?
Bence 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 onu bir hata olduğu zaman çalışma sorunu çıkartıyor.
Hiçbir fikrim yok abi.
Vallahi bu bunun içindeki attığı zaman vallahi çalışmıyor motor.
Vallahi.
Sigorta gibi bir şey var içinde.
Burada da şeyin var. Bu kombine fren sistemi devam galiba. Bak burada da bir şeyin yeri var.
Kombine sistem.
Kombine sistem. Arkaya sıkınca yine önü sıkıyor ama önü fazla zorlarsan diyor ki tık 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 bırak diyor. Arka fren ne kadar yumuşak. Benim motoru biraz sertleşmiş. Herhalde yağlamam lazım kampanasına giden telleri. Kampananın tellerine kuşlar mı konar? Bir ayar çekelim demişler. Ön amortisör biraz. Dur bakayım. Ön dalması falan. Şöyle. Lastik güzel. Hava kuru olduğu için bu kadar oynuyorum ama mumlu tabii. O sebepten dolayı şey değil. Ark, ee, arka bak ka- kavrayış güzel. Kavrayışta bir sıkıntı yok. Ondan sonracığıma. Ama ne diyeyim. Dur bakayım bir de bunu şeyden çekeriz. iki nokta altı böyle sıkışık trafikte. Çok kısa bir şekilde sıfırladım. Güzel. Şöyle şuradan hemen fıydıralım. Hondacım sen affet, böyle biraz rodajdaki makinana tam gaz açtım ama şöyle biraz yavaşlayalım.
Şöyle biraz gireyim mi? Sağ tarafa doğru. Sen gireceksin mi sağa? Girmeyeceğim mi? Tamam. İki buçuk falan. E, iyi, güzel. Ne anlatayım ki sürüş olarak aynı bizim P C X işte. Yani bunun bir artısı nedir? A B S'si var. Aa, evet, A B S'sini denemedik. Ee, öte yandan lastikler genişlemiş. Lastiklerin genişlemesi tabii ki bir artı.
Değil mi? Aynen. Biliyor abi kaliteyi, ben sana söyleyeyim.
Blue motor lan, Blue motor.
Aynen onun yeni versiyonunu ee, evet bu evet abi ben sana söyleyeyim.
Blue Core mu? Ondan mı? Yamaha'dan mı bahsediyorsunuz? Yamaha'ya da şey geldi. Bundan sonraki versiyonda şimdi Mayıs'ta falan gelecek onların da bu iki bin yirmi bir kasaları.
Hı hı.
Ama
Onda da artık şey var. Bu P C X'te bahsetmiştim ya, o kömür, bu eskimeyen marş motorundan.
ha ha ha.
Start stop o ona da gelecek. Ya start stop çok manalı değil ama hani onu e, çalıştırıp durdurduğun zaman eskimemesi, o eskimediğini bilmek insanı rahatlatıyor. Yani babam kuryelik yapıyor mesela. O bağlamda günde otuz paket.
Çok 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 durup kalkıyorum ben.
Kaç paket atıyorsun günde mesela?
Çok durup kaldığım için marş motorunu çabuk bitiriyorum ben.
Öyle mi? Ben de öyle. Ben ben de gümrük kuryesiyim. İşte akşamleyin ek iş yapacağım.
Aynen.
Kimliğinizi aldınız değil mi?
Ya, aldım aldım.
Kim, kimliğimi aldım, şey, ehliyetimi aldım, şeyim de orada.
Yani
Notumu da oraya bıraktım.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
yani Allah bereket versin.
Ya Allah daha çok versin abi.
Evet. Amin yani. Ha, şimdi buradan aldık mı şeyi? Ha, almışız.
Ehliyetim, ben aldım ehliyetimi.
Tamam aldım.
Notumuzu yazdık.
Benim oğlum da var on sekiz yaşında, ben ona ehliyet de alacağım. Motor sürmeyi biliyor ama ehliyet yok işte.
Ama o, o sakat onu öğren.
İşte ehliyet tabii. Ehliyet alana kadar şey motor vermiyorum istiyor. Ha, mahalle arasında top sahasına orada geziyor meziyor ama.
O ehliyetini ben aldım onu. <laughs>
Aynen, hem de tam zamanında aldık. Şimdi sizin olan A iki alacak değil mi?
A iki
Onlar şimdi bu onlar ayrışım olmadan aldırdım ben buna.
Ha.
O zaman biraz da şeyde o kadar zorluk yoktu. O zaman kaptık <laughs> sonra da.
Ha, iyi tamam.
Şimdi Afrika T V'nin, Afrika T V'nin ne çıkartırlarsa test ediyoruz.
Peki hayırlı günler.
Hoşça kalın.